45. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde iki köşesi x ekseni üzerinde, diğer iki köşesi ise y eşittir 27 eksi x kare parabolü üzerinde bulunan ve bu parabol ile x ekseni arasında kalan dikdörtgenler çiziliyor. Buna göre en büyük alana sahip dikdörtgenin çevresi kaç birimdir demiş. Önce parabolümüzü çizelim. Y eşittir 27 eksi x kare. Şimdi x'e 0 verirsek bu nereden geçecek? X'e 0 verirsek için y'miz ise 27 olur. Parabolümüzü çizelim şimdi. Y 27'den geçen ve simetrik olan bir parabol. Bu şekilde olan bir parabol. X ekseni, burası da y ekseni. Burası da 27 noktası simetrik. Şimdi bir tane dikdörtgen çizeceğiz. Şu şekilde bir tane dikdörtgen çizeceğiz. Dikdörtgenin çevresi soruluyor bize. En büyük çevresi. Öncelikle biz A türünden yazalım. Buna A dersek burası ise nereye gidecek? Köşeyi bulalım. Köşeyi bulmak için A yazdığımız zaman A'ya karşılık buraya büyük A noktası diyelim. A'ya karşılık 27 eksi A'nın karesi olacak. Nereden bulduk? X yerine A yazdık. Buradan geldim. Şimdi bu şu demek oluyor. Dikdörtgenimizi yazalım. Dikdörtgenimiz şu şekilde olacak artık. Buradan buraya, nereden nereye? Burası, buradan buraya uzunluk olarak burası daha olacak. Dolayısıyla alt kenar 2A. Yükseklik ise Y'de aldığı değer 27 eksi A. 27 eksi A kare pardon. Bunun nesi en büyük olması isteniyor? Ona bir bakıyoruz. En büyük alana sahip olacak. Alan en büyük. Alan fonksiyonunu yazalım. Alan fonksiyonu A'ya bağlı bir fonksiyon. GA diyelim alan. Alan nasıl yazıyoruz? İki kenarını çarpıyoruz. A çarpı 2A çarpı 27 eksi A kare. Alan fonksiyonumuz. Şimdi bunu eşittir. 2 ile çarpalım. 2 kere 27 54 A geldi. Eksi 2 ile çarpalım. Buradan da ne gelecek? Eksi 2A küp.
Alan fonksiyonumuzu yazdık. Fonksiyonumuzu kutuya alalım, karışmasın. Şimdi bunun türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. G'nin türevi, A'ya göre türevi 54 eksi 3 başa geldi. 6, 3 kere 2 6 A kare. Bunu sıfır eşitliyoruz. Buradan değerleri bulalım. 0 eşitledik. Şimdi 6 A kareyi diğer tarafa attık. 54. 6'ya bölelim. A kare 9. A ise eksi artı 3. A değerimiz eksi artı 3. O zaman biz ne yapacağız? A yerine 3 yazacağız. Çünkü A yerine 3 yazdığımızda fonksiyonumuz sağ tarafa kayacak. A 3 için çevreyi bulalım. A yerine 3 yazarsak çevre eksi 3 yazamayız. Çünkü eksi 6 diye uzunluk olmaz. A kare buradan şurayı da bulalım. 27 eksi A kareyi bulacağız. 27 eksi A kare. A kare A yerine 3 yazarsak 9 yapacak. Buradan da 27'den 9 çıkarsa 16. 27'den 9 çıkarsa 18. Düzeltelim şurayı, 18. O zaman bize bunun nesi soruluyordu? Çevresi. Çevreyi yazabiliriz. Çevre her iki kenardan ikişer tane, 2 çarpı alt kenar 6, üst kenar 18. 6 artı 18. 2 çarpı 24. O da eşittir 48 birim yapacak. O zaman cevabımız Edirne seçeneği olacak.